Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraber sizlerin karşısındayım. Bugün sizlere sekizinci sınıf konularından basit makineler konusunu dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Makine dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Hemen onları bir düşünelim. Mutfağa girdiğimiz zaman hayatımızı kolaylaştıran bir makine karşımıza çıkıyor. Nedir o? Bulaşık makinesi. Yine mutfağımızda varsa e, blender veya el mikseri, yine e, evimizde eğer varsa mutfak robotu. Bu e, makineleri düşündüğümüz zaman hareketli parçaları olan makinelere örnek verdiğim dikkatinizi çekmiştir. Çünkü biz e, basit makineler konusundan bahsederken e, hareketli parçaları olan ve e, bir kuvvete dayalı olarak çalışan makinelerden genelde bahsedeceğiz. Yine e, banyoya girdiğimiz zaman ne var banyoda mesela genellikle? Çamaşır makinesinin kullanıldığını biz biliyoruz. Mesela annenize mesela bir tercihte bulun demiş olsak, evdeki bütün makineleri çıkartacağız, sadece tek bir makine kalsın demiş olsak, muhtemelen tercihlerini kimden yana kullanacaklardır? Çamaşır makinesinden. Evet, bizim hayatımızı ne yapıyor? Makineler e, son derece kolaylaştırıyor. Şöyle düşünün, çamaşır makinesinin olmadığı zamanlar vardı ülkemizde. bin dokuz yüzlü mesela ellili yıllarda muhtemelen çamaşır makinesi yoktu veya varsa da yüz evden en fazla belki beş altı ailede belki vardı, belki yoktu. Çamaşır makinesinin olmadığı zamanlar e, insanlar için gerçekten zorlu bir süreçti. Bunu anlamak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Deney, yani bizi fen bilgisi e, dersini anlatıyoruz. Deney yapabilirsiniz. Kendi üzerinizden çıkan bir pantolonu alın ve makine olmadan elinizle yıkamaya çalışın. E, gerçekten bu çok zor olacaktır. En başta çok zaman alacaktır. Yani eğer düzgün bir şekilde yıkamak istiyorsanız hiç yoksa o pantolon için e, bir yarım saat vaktinizi ayırmanız lazım. Bu bir. İkincisi e, fazla kuvvet e, uygulamanız gerekecek. Çünkü hem e, o çamaşırı iyi yıkanması için bir çitileme işlemi var. Böyle hani böyle fırçayla sürtmek gibi bir işlem var. Onun için fazla bir kuvvet harcamak zorundasınız. Yine e, çamaşırı duruladıktan sonra sıkmak için de bir kuvvet harcamak zorundasınız. Bunlar hep kuvvet gerektiren şeyler ve hem zamanınızdan harcayacaksınız hem de e, çok fazla bir kuvveti ne yapmış olacaksınız? Harcamış olacaksınız. Tabii elinize verdiği, işte cildinize verdiği zarardan hiç ne yapmıyorum? Bahsetmiyorum. Günümüzde geldiğimiz noktada kullandığımız makineler bizim e, hayatımızı son derece ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Artık e, baktığımız zaman insanlar e, konuşmalarda geçiyor. İşte ne yaptım bugün? İşte çok yoruldum. Çamaşır yıkadım, bulaşık yıkadım. Halbuki eskiye baktığınız zaman eskiyle kıyaslanamayacak kadar artık bu işler kolay.
E, çocuklar bile bunu öğrendikleri zaman ne yapabiliyorlar? Kolaylıkla yapabiliyorlar. Çamaşırı makinenin içerisine atıyorsunuz, deterjanı koyuyorsunuz. Düğmeye bastığınız zaman çamaşır makinesi onu yıkıyor, duruluyor, sıkıyor. Hatta yeni e, model makinelerde ne yaptığını söyleyebiliriz. E, kuru, kuruttuğunu da söyleyebiliriz. Yani insanlar e, son derece ne yaptı? İşleri kolaylaştı. Artık insanlar bir cep telefonu ne yapabiliyor? Akıllı evlerde perdelerini açabiliyor, doğalgazını açıp kapatabiliyor veya adam çiftçilik yapıyorsa tarlasına bir kamera koymuştur. Cep telefonuyla kamerayla yağmur yağıp yağmadığını görüyor. Cep telefonuyla basaraktan e, sulama sistemini açıp sulama sistemini kapatabiliyor. Artık teknoloji gelişti. Teknoloji geliştikçe makineler geliştirildi ve e, makineler ne kadar geliştiyse insanlar ne yaptı? O kadar konfora ve rahata sahip oldu. Tabii bu böyleyken artık her şey kolay dedik ama bu noktaya bir günde gelindiğini kimse ne yapmıyor? Düşünmüyor. Yani bir günde bu kurutmalı çamaşır makineler bulunmadı. Önce onun basit bir tipi bulundu. O biraz geliştirildi, daha iyi hale getirildi. Daha sonrasında daha da geliştirildi, daha da geliştirildi. Belki ilerleyen süreçte çok daha farklı bir çamaşır makinesi, daha da gelişmişini görmek nedir? Mümkün olacaktır. Biz size bugün ne anlatacağız? Biz size bugün çevremizde gördüğümüz, saydığımız makineler, yine dışarıda arabalar var makine olarak değil mi? Bisikletimiz var. Bunlar kullanılmadan önce, yani yıllar önce, milattan öncesine dayanan binlerce yıl önce insanlar bu kadar gelişmiş değil ama bu makinelerin en basit hallerini kullanmışlar. Ve e, çok kuvvet gerektiren işleri ne yapmışlar? Az bir kuvvet uygulayarak yapabilmişler. Biz e, o insanların kullandığı o basit makineleri biz geliştirerek bu modern aletleri yaptık. Dolayısıyla modern aletler de olsa hala o e, binlerce yıl önce insanların yaptığı basit makinelerin çalışma prensibi hala nedir? Bugün en modern aletlerde geçerlidir. Biz sizlere bu basit makinelerin çalışma prensibini anlatacağız ki siz bugünkü modern makinelerin nasıl çalıştığını ne yapabilirsiniz? Anlayabilirsiniz. O zaman ilk başta nereden başlamak istiyorum? Madem ki bize makineler bir iş kolaylığı sağlıyor, e, şunu söyleyelim. Hemen yedinci sınıfa dönelim. yedinci sınıfta ne vardı? İş konusu vardı. Bir hatırlayalım. İş neydi? İş. Mesela şurada bir tane yük var. Bardak. Bu bardağı kaldırmak için ne yapmam lazım benim? Bir kuvvet harcamam lazım. Evet, kuvveti harcıyorum. Kuvveti yukarı doğru uyguluyorum. Ve bardak ne yapıyor? Yukarı doğru hareket etti. Veya kuvveti Sağ tarafa doğru uyguluyorum. Bardak ne yaptı? Sağ tarafa doğru gitti. Ben ne yapmış oldum? Fiziksel anlamda bir iş yapmış oldum. İşin tanımını hatırlayalım. İş, bir cisme bir kuvvet uygulayarak o cismi kuvvet uyguladığım yönde hareket etmesini sağlamaya ben ne diyordum? İş ismini veriyordum. Makineleri anlamak için önce işin ne yapmak lazım? Tanımını iyi bilmek lazım. Tanımını ne yaptık? Verdik. Şimdi size neden bahsetmek istiyorum? Şöyle basit örneklerle bir işin neye bağlı olduğunu ve formülünü ne yapalım beraberce çıkartalım. Şimdi iki arkadaşımız olsun. En temel isimlerden birisi Ahmet, birisi Mehmet ya. Birisi Ahmet olsun, birisi Mehmet olsun. Ahmet'e şu bardağı verdim ve dedim ki Ahmet bu bardağı al, ne yap? iki metre ekranın bu kısmından bu kısmına kaç metre olsun? iki metre öteye götür. Ahmet bu bardağı aldı, iki metre ne yaptı? Öteye götürdü. Mehmet'e bir işi veriyorum. Mehmet'e verdiğim iş ne? Şu kalem. Bu kalemi al diyorum Mehmet ve iki metre öteye ne yap? Bunu taşı. Evet, Mehmet ne yaptı? Bunu iki metre öteye taşıdı. Peki ben size şimdi soru sorsam, desem ki Ahmet mi daha fazla iş yaptı, Mehmet mi daha fazla iş yaptı demiş olsam ne diyeceksiniz? Hangisi daha ağır sizce? Hangisini kaldırmak için daha fazla kuvvet harcamak gerekir? Bardağı. Evet, Ahmet, e, her ikisi de Ahmet'in daha fazla iş yaptığını söyleyebiliriz. Çünkü her ikisi de iki metre yol gittiler ama Ahmet bardağı kaldırmak için daha fazla kuvvet harcadı. Yani iki metre boyunca harcadığı kuvvet daha fazla olduğu için Ahmet'in daha fazla iş yaptığını ne yapabilirim? Söyleyebilirim. O zaman bu aklımızın bir yerinde dursun. İş neye bağlı? İş harcanan kuvvete bağlı. Ne kadar fazla kuvvet uygularsam o kadar fazla iş yapmışımdır demektir. Tabii sadece bir şeye bağlı değil. Ben bu örnekleri, örnekleri verirken ne yapmıştım? Her ikisinin de aynı yolu gittiğini söylemiştim. İkinci bir örnek verelim. Ayşe ve Fatma olsun. Ayşe ve Fatma. Ayşe bu bardağı alsın. Şu ekranımın yarısına kadar. Yani bir metre olsun. Şu bardağı aldı Ayşe. Bir metre ne yaptı? İleriye götürdü. Peki Fatma ne yapsın? Aynı bardağı alsın. Ayşe gibi bir metre değil de ne yapsın şöyle? iki metre öteye götürsün. Peki bu şekilde baktığımız zaman Ayşe bir metre taşıdı bardağı. Fatma ne yaptı? iki metre taşıdı. Peki ikisinin yaptığı işleri karşılaştırın demiş olsam ne deriz? Tabii ki Fatma daha fazla iş yaptı. E, nereden çıktı şey bu yola? İkisi de aynı bardağı kaldırdıkları için ikisinin de uygulanmış olduğu kuvvetler birbirinin aynısıydı. Ama Aynı kuvveti uygulasalar da Fatma aynı kuvveti kaç metre boyunca uyguladığını söyleyebiliriz. E, iki metre daha fazla uyguladığı için Fatma'nın yaptığı iş e, neye bağlıdır diyeceğiz. Fatma'nın yaptığı iş neden fazladır? Çünkü gittiği yol daha fazla. O zaman buradan yola çıkarak ben ne diyebilirim? İş iki şeye bağlı. İş bir, uyguladığımız kuvvete ve bu kuvveti ne kadar yol boyunca uyguladığımıza bağlıdır. Formül olarak ifade edecek olursak iş eşittir kuvvet çarpı yol diyebiliriz. İsterseniz hemen ne yapalım? Bir örnekle size e, bu işin nelere bağlı olduğunu ve hesaplanmasını gösterelim isterseniz. Evet, verdiğimiz örneklerden yola çıkarak işin, yapılan bir işin kuvvete ve yola bağlı olduğunu ifade ettik. Buradan yola çıkarak işin formülünü ne yapmış olduk? Kendimiz kolayca bulmuş olduk. Yapılan bir işi bulmak istiyorsak uygulanan kuvveti ve bu kuvvetin ne kadar e, mesafede uygulandığını ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. İsterseniz bir tane örnek ne yapalım? Hep beraber yapalım. Aşağıda şekilde gör, görüldüğü üzere bir cisim taşınmak isteniyor. Taşınırken kullanılan e, kuvvet iki yüz Newton ve biz bu iki yüz Newton'u baktığımızda ne kadar süre kullanmışız? Hemen ona bakalım isterseniz. iki yüz Newton'u altı metre boyunca uygulamışız. Burada evet altı metreyi görebiliyorsunuz. Yapılan işin değerini bulmak için iki yüz Newton'la altı metreyi çarptığımız zaman bin iki yüz gibi bir rakam çıkar. Fen bilgisinde veya diğer bilimlerde sayıları çarptığımız zaman birimleri de ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerektiğini unutmayacağız. bin iki yüz Newton'la metreyi çarptığımız zaman da bin iki yüz Newton çarpı metre. yedinci sınıftan Newton çarpı metreye bizim ne dediğimizi biz biliyoruz. Joule dediğimizi biliyoruz. Joule aynı zamanda enerjinin de birimi olduğunu ifade edebiliriz. İşle enerji birbirinden bağımsız değil, birbirine sıkı sıkıya bağlı. Yani bir şey, herhangi bir insan, herhangi bir makina iş yapmak istiyorsa enerjiye ihtiyacı var. Enerjinin birimi de joule olduğu için dolayısıyla iş birimi olarak da biz neyi kullanabiliyoruz? Joule'ü kullandığımızı söyleyebiliriz. İşin tanımını yaptıktan ve bir tane örnek çözdükten sonra isterseniz basit makinelerin çalışma prensibini ne yapmak istiyorum sizlere göstermek istiyorum vereceğim bir örnek üzerinden. Elimizde bir iş olmuş olsun. Örneğin babanız size bir iş verdi. Şöyle altı tane masa var ve masaların ağırlıklarının kaç olduğunu ifade edelim. yüz Newton. yüz Newton'un anlayacağınız şekilde ifade edelim. Yani on kilogramlık. on kilogramlık masa var ve bu masaları sizden ne istedi babanız? Depoya kaldırmanızı istedi.
Ve e, masaların olduğu yerden depoya kadar olan mesafeye bakıyoruz. Tam olarak kaç metre? on metre olduğunu görüyoruz. Hemen isterseniz yapalım. Bu masayı kaldırmak için ben ne kadar kuvvet uygulamam gerekiyor? yüz Newton. yüz Newton'u kaç metre boyunca uygulamam gerekiyor? on metre gittim. Bunun için de on metre yol gittim. on metre, on metre, on metre ve on metre gittim. Yani yapılan iş dersek, yapılan işi isterseniz beraberce ne yapalım? Bulalım. İş eşittir diyeceğiz. Bizim uyguladığımız kuvvetin her zaman ne, ne kadar? yüz Newton'luk bir kuvvet uyguladık masayı kaldırmak için. Çarpı. Peki ne kadar yol gittim? Her masa için ayrı ayrı on metre gittim. Dönüşleri saymıyoruz. Dönüş, dönerken yük taşımadığımız için. Her masa için on metre gittiğinden dolayı toplam altmış metre yol gittim. Yapacağım işin büyüklüğü ne çıkar buradan çarptığımız zaman? altı bin Newton çarpı metre. Onu da kısaca biz ne diyoruz? altı bin joule diye ne yaptık? Ee, hesapladık. Peki tabii <clears throat> işi başka türlü de yapmayı tercih edebilirsiniz. Özellikle böyle hani altı tane değil de çok daha fazla masa olduğu zaman aranızdan bazıları şöyle bir şey diyebilir. Ben bu masaları tek tek taşımak benim ne yapacak? Zamanımı alacak. Çünkü on metre gideceğim, on metre geri geleceğim, on metre gideceğim, on metre geri geleceğim. Çok fazla yol gideceğim. O yüzden ben ne yapayım diyebilir. Ben masaları gücümde, kuvvetimde, yerinde masaları iki iki taşıyayım diyeceğiz. Peki masaları iki iki taşırsak, yani uygulayacağımız kuvvet, bu masaları iki iki taşıdığımız zaman uygulayacağımız kuvvet bu sefer ne olacak? Hemen bakalım. iki yüz Newton olacak. Peki kaç sefer yapacağız? Kaç tur yapacağız? iki yüz Newton'luk bir yükü aldım. on metre gittim. iki yüz Newton'luk bir yükü aldım. on metre gittim. iki yüz Newton'luk kuvvet uyguladım. on metre gittim. O zaman hemen ikinci seferde, ikinci yöntemle yaptığım işe bakalım isterseniz. İş eşittir. Ben masaları kaldırmak için, çift masayı kaldırmak için ne kadarlık bir kuvvet uyguladım? iki yüz Newton. Peki bunları e, götürmek için az öncekinden daha az yol gittim. üç tur yaptım. Çarpı diyelim. Kaç metre eder? otuz metre. Çarptığın zaman sonuca bakalım. Sonuçta yapılan işin büyüklüğünün ne yapmadığını göreceğiz. Yapılan işin büyüklüğünün değişmediğini göreceğiz. Aslında basit makinelerin yaptığı şey e, burada verdiğim örnekle aynı.
Bakın biz e, masaları iki iki taşımakla bir tercih yapmış olduk. Nasıl bir tercih yapmak istiyoruz? Belki bizim zamanımız yoktu. Zamandan kazanmak için yolu kısaltma gereği duyduk. Normalde yolumuz, gitmemiz gereken normal yol, yol ne kadardı? altmış metreydi. Biz onu ne yaptık? otuz metreye indirdik. Yani biz buradan bir kazançta mıyız? Evet, biz buradan bir kazançtayız. Nasıl bir kazançtayız? Yoldan ne yapmışız? Kazanç var. Yoldan kazanç kaç kat kazanmışız yoldan? İki kat daha az gittiğime göre yoldan iki kat kazanç var diyebilirim. Peki yoldan kazanç var da e, kuvvetten durum nerede? Bir yerden kazanıyorsanız öbür taraftan bakın ne yapmışsınız? Normalde siz yüz Newton'luk kuvvet uyguluyordunuz ama uyguladığınız kuvvet kaç katına çıktı? İki katına çıktı. O zaman ne yaptınız? O zaman kuvvetten iki kat ne yaptınız? Kaybettik. Bir yerden kazanıyorsanız diğer yerden kaybediyorsunuz. Bütün basit makinelerin işleme prensibi aynıdır. Asla ama asla ne yapmazsınız? Yapılan işten kazanç sağlama ihtimaliniz yok. Her halükarda e, yapacağınız işin büyüklüğü altı bin jül olmak zorunda. İsterseniz makine kullanın. İsterseniz gördüğünüz gibi makine kullanmayın. İsterseniz farklı bir yöntem kullanın. İşin niteliği değişmediği müddetçe, iş aynı olduğu müddetçe e, yapacağınız işin değeri ne yapmaz? Değişmez. Siz yolu uzatırsanız, yolu kısaltırsanız kuvveti fazla harcamak zorundasınız. Yolu kısaltırsa, yolu uzatırsanız da kuvvetten ne yaparsınız? Kazanç sağlarsınız. Hayatta e, da aslında benzer bir şey var. Bizim bir ilkemiz var. Ben basit makinelerde hep bunu çocuklara bahsediyorum. Hayatta e, kazan, kazan diye bir şey yok. Yani her şeyde kazanamazsın. Bir yerde kazanıyorsan mutlaka bir yerde kaybediyorsun. Bakıyorsun insanlara e, ne yapmışlar? E, çok çalışmışlar atıyorum. Çok çalıştıklarını ve e, çok mal mülk sahibi olduklarına bakın. E, bu insan çok çalışıyor ama çok çalıştığı zaman bir yerden kaybediyor olması lazım. Nereden kaybediyor olabilir? Sağlığından çok stresten, streslenebilir, sağlığından, sıhhatinden olabilir veya e, çocuğunu ayıracağı zamanı, ailesine ayıracağı zamanı işine ayırdığı için e, oradan bir manevi olarak bir e, sevgi bağı e, ne olabilir? Kaybı olabilir. Sonuçta bir yerden ne yapıyordur? Kaybediyordur. Veya e, hak etmediği şekilde para kazandığını düşünün. Hak etmediği şekilde bir para kazandıysa da ne olacaktır?
E, bunun karşılığında bizim dini inancımıza göre e, öbür tarafta ne yapacaktır? E, zarar olarak görecektir. Peki, e, peki başka örnekler, sizin hakkınızda örnekler verelim. Şimdi aranızdan bazıları e, sınavım var diye ne yapıyor? Dışarıda gezmiyor, tozmuyor, ne yapıyor? Dersine çalışıyor. Şimdi burada gezmeden, tozmadan, eğlenceden sizin bir kaybınız var gibi gözüküyor. Ama buradan kaybederken öbür taraftan ne yapıyorsunuz? Geleceğinizle ilgili bazı şeyler, kazanımları e, elde edebiliyorsunuz. Diğerleri ne yapıyor? Diğerleri dışarıda geziyorlar, eğleniyorlar. Bir kazandı, e, bir yerden kazandığını zannediyorlar ama fark etmiyorlar ki aslında bir yerden de kaybediyorlar. Geleceklerindeki e, güzel e, bir meslek elde etme yolunda önemli kayıpları var. Yani e, şunu söylemeye çalışıyorum. Her şeyde kazanmanız mümkün değil. Bir yerden kazanıyorsanız bir yerden e, mutlaka kaybediyorsunuz. E, ileride de bir yerde e, düşünün, bir yerden çok kazanıyorsanız düşünmeniz gerekir ki bir yerden kaybediyorum. E, kazandıklarınız, kaybettikleriniz mutlaka ne yapmanız gerekir? E, karşılaştırmanız gerekir. Biraz e, fen bilgisinin e, hayat bilgisi alanına girdikten sonra isterseniz bu anlattığım e, mantığı hemen ne yapalım? Bir basit makineyi tanıtarak da size izah edelim. Şimdi e, size bir yine iş verilmiş olsun. İş, babanız size bir iş verdi ve gördüğünüz gibi sekiz yüz Newton'luk bir yük var. Bunu şu duvarın üzerinize, üzerine çıkartmanız istendi. Peki yapılan işin değerini isterseniz bulalım. Bir defa ben bunu sekiz yüz Newton'luk bir elimde yük var. Bunu kaldırmak için ne kadarlık bir kuvvet uygulamam gerekir? sekiz yüz Newton. Dik bir merdiven gördüğünüz gibi ve ben bunu kaç metre boyunca uygulamam gerekiyor? üç metre. Çarparsam ne çıkar sonuç? iki bin dört yüz Newton metre, yani iki bin dört yüz ne yaptığını söyleyebiliriz? Joule çıktığını söyleyebiliriz. Basit makinelerin tanımında şöyle bir şey var. Demiştik ki basit makineler yapılacak iş asla ne yaparsanız yapın, hangi makineyi kullanırsanız kullanın ne olmayacaktır? Yapacağınız işin değeri değişmez. Şimdi bu gördüğünüz e, basit makinenin adı eğik düzlem. Hani engelli rampası diyoruz ya, sadece engelliler de kullanmıyor, değil mi? Bazen yük taşımacılığında da bunun kullanıldığını, kamyon kasalarına bir şeyler çıkartılırken de böyle e, kapakların eğik düzlem gibi kullanıldığını ne yapmışızdır? Görmüşüzdür. Mesela bu duvara böyle dik bir merdiven değil de uzunca bir e, şeye sahip, yükü taşıyabilecek bir atıyorum e, yüzey konulmuş olsa üzerine.
Yani yolu ne yaptık? Normalde üç metre düz bir duvardı. Biz bunun üzerine atıyorum tahta bir ne yaptık? Zemin koyduk ve o tahtanın üzerinden ne yaptığımızı varsayalım. Yukarıya çıkartacağımızı varsayalım. Peki e, ben bunu yaparak dikkat ediyor musunuz? Normalde eskiden kaç metre yol gitmem gerekiyordu? Merdiveni kullandığım zaman üç metre. Peki yeni sisteme bakalım. Şöyle yeşille gösterelim. Bu sefer bu yükü ben kaç metre yolu, e, bu koyduğum eğik düzlem, yani buna biz rampa diyoruz. Rampanın boyu kaç metre? on iki metre. Yani ben buradan bir yerden kaybetmişim. Nereden kaybetmişim? Eskiden üç metre yol gidiyordum. Şimdi e, yol on iki metreye çıkmış. Yoldan benim neyim var? Yoldan kaybettik. Yoldan kaybettik. Kaç kat kaybettik? dört kat kaybettik. Yoldan dört kat kaybettiysek bunun bir e, karşılığı, çevirisi şu. Yoldan kaybet diyorsan kuvvetten kazanıyorsun demektir. Yoldan dört kat kaybettin, kuvvetten dört kat kazanacaksın. Kuvvetten dört kat kazanmak demek ne demek? Burası önemli. Yani sekiz yüz Newton'luk bir şeyi sen eskiden sekiz yüz Newton'la kaldırıyordun. Şimdi ne yapacaksın? dört kat daha az bir kuvvetle kaldıracaksın. O zaman hemen e, sekiz yüzü dörde bölelim isterseniz. Artık bu yükü bu rampanın, bu eğik düzlemin üzerinde iki yüz Newton'la ne yapabiliriz? Kaldırabiliriz. Farkındaysanız hemen uygulayalım. Yeni e, şeyimizde rampayı kullandığımız zaman iki yüz Newton'luk bir kuvvet uygulayacağım. Bunu kaç metre boyunca uygulayacağımı görüyoruz. on iki metre boyunca çarparsam yaptığım işin değeri ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. iki bin dört yüz joule olacaktır. Bu arada hazır yeri gelmişken bu kadar girmişsen iki tane tanımımız daha var. Onlara da hemen tanımı verelim. Ondan sonra ne yapalım? Bu videomuzu bitirelim. Basit makinelerde çok sık karşımıza gelecek iki şey var. Bir, giriş kuvveti, giriş kuvveti ve çıkış kuvveti. Örnek verecek olursam giriş kuvveti ve çıkış kuvveti. Şurada eğik düzlemde ne yapmışız? Giriş kuvveti benim uyguladığım, yani yükü taşımak için uyguladığım kuvvete ben ne diyorum? Giriş kuvveti. Uyguladığım kuvvet ne kadar? iki yüz. Uyguladığım kuvvet iki yüz. Peki çıkış kuvveti ne kadar? Yani ben iki yüz Newton uygulayarak ne kadar ağırlığında bir şey taşıyorum? Baktığım zaman taşıdığım yükün değeri de kaç Newton? sekiz yüz Newton. Gördüğünüz gibi kim kimden büyük? Giriş kuvveti az bir kuvvet uyguluyorum.
Büyük bir kuvveti ne yapabiliyorum? Dengeleyebiliyorum. Giriş kuvveti küçükse, çıkış kuvveti büyükse, yani az bir kuvvetle çok bir kuvvet e, kaldırabiliyorsam ben buna ne diyeceğim? Kuvvetten ne var diyeceğim? Kuvvetten kazanç vardır diyeceğim. Evet, e, basit makinelerin mantığını bu videoyla sizlere ne yapmış olduk? Anlatmış olduk. Hatta basit makinelerden birisi olan eğik düzlemi de bu şekilde sizlere izah ettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.